on altı Şubat iki bin yirmi dört Cuma. Hüseyin Besli, Akşam Gazetesi. Ahlaki Sermaye. Holokost safsatasını anlatırken özellikle bin dokuz yüz yetmiş üçlerden sonra Amerikalı Yahudi entelektüellerin Holokost'u yeniden üreterek yükseltmeleri sonucu Yahudilerin bir nevi ahlaki bir sermaye elde ettiklerinden bahsetmiştik. Yahudi İsrail devletinin bu sermayeye yaslanarak on yıllar boyunca Filistinlilere nasıl zulmettiğini, bu bapta alınan Birleşmiş Milletler kararlarını nasıl yok saydıklarını, nasıl pervasız ve patavatsızca sağa sola saldırdıklarını biliyoruz. Öyle ki şımarık Yahudi devleti İsrail ne yaparsa yapsın bu sermaye hiç eksilmiyor, hiç bitmiyordu. Ta ki yedi Ekim sabahı Kassam Tugayları'nın Aksa Tufanı hareketi başlayıncaya kadar. Aksa Tufanı hareketini salt bir askeri operasyon olarak anlamak ya da söz konusu hurucun kaçınılmazlığı üzerine görüşler, tezler geliştirmek, onu yeterince anlamamak demektir. Aksa Tufanı her şeyden önce bir çığlıktır. Yıllar içinde üst üste binen iç karartıcı ve bunaltıcı karanlık katmanlara karşı yaşama refleksiyle koyu verilmiş bir çığlık. Boğazı sıkılmış bir adamın son nefesine anlam katmak için salıverdiği nefesin sese dönüşmesiydi o çığlık. Kim nereden bilecekti o masum çığlığın menevişlenmiş bir çeliğin alazında keskin bir kılıca dönüşerek uzun bir süredir insanlığın üzerine çöken Batı emperyalizmini parçalayıp lime lime edeceğini. Sonrası ölüme, hayata ve insan olmaya dair şeyler işte. Sanırım cibiliyetleri gereği makul ve normal olamıyorlar. Sürekli anormali halinde ve sürekli tedirginlik içinde yaşamak bir yaşam biçimine dönüşmüş onlar için. bin dokuz yüz kırk beşten itibaren seksen yıla mütecaviz bir zaman dilimi içinde bunca emek vererek, bolca para harcayarak fakat çoğunlukla desiseyle, hileyle, bilimle, filmle, abartarak, bozarak, bükerek oluşturdukları o sermaye, ahlaki, siyasi sermaye şunun şurasında geçen üç aylık sürede tuzla buz oldu. Onca emek ve onca sermaye pul oldu. Cibiliyetten bahsettik ya, devlet kurmayı beceremiyorlar bir. Malumunuz tarihte iki defa bunu başarabilmişler. Kursalar da devleti yaşatmayı beceremiyorlar ki, tarihte kurdukları iki devletten bir yetmiş, diğeri yüz yıl yaşayabilmiş sadece. Tarih tekerrür mü ediyor ne? Malum İsrail kurulalı yetmiş seneyi geçti, yüze doğru gidiyor. Teklifimdir. Lahey Uluslararası Adalet Divanı'nın Güney Afrika Cumhuriyeti'nin İsrail aleyhine açtığı soykırım davasına karşılık İsrail'in dosyasının reddi talebini reddederek soykırım davasının esastan görülmesine hükmettiği yirmi altı Ocak iki bin yirmi dört tarihinin Dünya Filistinliler Günü olarak ilan edilmesini teklif ediyorum.